Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Simple Present Tense yani Türkçe meali geniş zaman konusundan bahsedeceğiz. Geniş zamanı nerede nasıl kullanacağımızı, hangi durumlarda kullanacağımızı ve hangi zaman zarfları ile kullanacağımızı inceleyeceğiz. Geniş zaman İngilizce'de çok sık karşımıza çıkan bir konudur. Sorularda, günlük hayat rutinlerimizden bahsederken, genel geçer herkes tarafından kabul görmüş bilgilerden bahsederken bu zamanı kullanırız. Hemen gelin inceleyelim. Ne zaman kullanılır? Her zaman yapılan eylemler, rutinler, günlük düzenli olarak sıklıkla yapılan rutinlerden bahsederken kullanırız. I go to school every morning. Ben her sabah okula giderim. She goes to school every morning. O her sabah okula gider. They go to school every morning. Onlar her sabah okula giderler. Burada go iki farklı şekilde kullanılmış. Altını çizdiğim üzere go ve goes şeklinde. Bunun sebebi ise eğer cümlede I, you, we, they varsa fiile çekim gelmez. Yani fiil yalın halde kullanılır. Go başka hiçbir şeye dönüşmeden go şeklinde kullanılır. Eğer cümle if, you, we veya they ise. Ama cümle he, she veya it ise fiilimiz s takısı alır. Bir diğer kullanım alanı olan genel gerçekler, bilimsel gerçeklerden bahsederken Simple Present Tense'i kullanırız. Yani tıp tarafından deneylerle kanıtlanmış ve herkes tarafından kabul edilen şeylerden bahsederken bu yapıyı kullanırız. Gelin örneklerle inceleyelim. The sun rises in the east. Güneş doğudan doğar. The sun, güneşimiz her zaman doğudan doğar. Yani bu aksi iddia edilemeyecek olan ve herkes tarafından kabul edilmiş bir bilgidir. Ve bu yüzden Simple Present Tense ile kullanırız. Burada da sun yani güneşi it olarak kullanmış. Hemen arkasından gelen fiile ise s takısı koymuş. İkinci cümlemize bakalım. Weather is always hot in summer. Hava yazın hep sıcaktır. Burada yine weather'ı it olarak ele almışız ve arkasından gelen herhangi bir fiil olmadığı için yardımcı fiilimiz is'i koymuşuz. Water boils at a hundred degrees Celsius.
Su yüz derecede kaynar. Su yine it olarak kullanılmış ve arkasından gelen boil kelimesi, yani kaynama kelimesine s takısı getirilmiştir. Earth turns around the sun. Dünya güneşin etrafında döner. Yine burada Earth it olarak, yani o bir cansız varlık olarak kullanılmış ve arkasından gelen fiil s takısı almıştır. Üçüncü olarak hobilerimizden, alışkanlıklarımızdan bahsederken cümlelerimizi Simple Present Tense ile kurarız. Örnekleri inceleyelim. He plays football on weekends. O hafta sonu futbol oynar. Bunu sıklıkla yaptığı için bu cümleyi Simple Present Tense ile kurmuş. He demiş, arkasından play fiiline s takısı getirmiş ve on weekends olan hafta sonlarını sıklık zarfı olarak kullanmış. İkinci cümlemiz They read books in their free time. Onlar boş zamanlarında kitap okurlar. Burada öznemiz they, arkasından gelen fiilimiz de s takısı almasına gerek yok. Üçüncü cümlemiz She wakes up at nine every day. O her gün dokuzda uyanır. Bu da genellikle yaptığı bir şey olduğu için yine Simple Present Tense ile kurmuş cümleyi. Hemen bakalım. She, arkasından gelen fiil wake s takısı almış. Every day sıklık zarfı ile kullanmış. Diğer cümlemiz I clean the house on Mondays. Ben evi her pazartesi temizlerim. Bakalım. I öznemiz, arkasından gelen fiile s takısı gelmesine gerek yok. Yani clean kalabilir ve sıklık zarfımız olan on Mondays ile kullanılmıştır. Bir diğer kullanım alanı ise duygularımız, düşüncelerimiz veya kalıcı durumlardan bahsederken Simple Present Tense'i kullanırız. Hemen örneklerle inceleyelim. I like chocolate. Ben çikolata severim. I arkasından gelen like fiili s takısı almasına gerek yok. Çünkü I ben öznesiyle kullanılmıştır. Ve bu kişinin düşüncesi olduğu için bunu yine geniş zamanda Simple Present Tense'te kullanabiliriz.
She knows the math. O matematiği bilir. Bu bir kalıcı bir durumdur. Ve yine bunu cümle içerisinde kuracaksak geniş zamanla kurmalıyız. Çünkü bunun değişilebilirlik durumu yoktur. My father rides a bike. Babam bisiklete biner, bisiklet sürer. Burada da bisikleti bir kere sürmeyi öğrendikten sonra unutamayacağımız için yine bunu geniş zamanda kullanırız. They live in the village. Onlar kasabada yaşarlar. Burada da yine bu durumun değişkenliği olmadığı için, kalıcı bir durum olduğu için cümleyi kurarken geniş zamanda kurmamız gerekir. Linda loves the music. Linda müziği çok sever. Bu onun düşüncesidir. Bu yüzden bunu da kullanırken yine geniş zamanda kullanırız. Gelin şimdi hep beraber olumlu ve olumsuz cümleler nasıl kurulur detaylıca inceleyelim. Olumlu cümleler, eğer cümlenin başındaki özne I, you, we, they ise hemen arkasından gelen fiil yalın haldedir. Yani cümlenin birinci halindedir. Örnekte de göreceğiniz gibi they live in Ankara. O Ankara'da yaşar. Eğer bunu you ile kullanacak olsaydık you live in Ankara. Sen Ankara'da yaşarsın olurdu. Ama he, she, it ile kullanıyorsak hemen fiilimizin arkasına s takısı gelir. She lives in Ankara. O Ankara'da yaşar. He watches T V. O televizyon izler. Burada yine küçük bir dipnot düşmüşüm. He, she, it gelince fiile s, I E S veya E S takısı gelir. Bu da arkasından gelen fiilin uygunluğuna göre değişir. Olumsuz cümlelerimize bakalım. Eğer cümlenin başındaki özne I, you, we, they ise don't ve öznenin yine birinci hali gelir. They don't play tennis. Onlar tenis oynamazlar. Ancak cümlenin başındaki özne he, she veya it ise does not ve arkasından cümlenin birinci yalın hali gelir. She doesn't play tennis. O tenis oynamaz. Şimdi de soru cümlesi simple present tense'te nasıl kullanılır? Gelin detaylı bir şekilde inceleyelim. Öncelikle cümlenin başına do fiili getirilir. Arkasından gelen özneye uygun olacak şekilde I, you, we, they ise do, he, she, it ise does çekim ekiyle kullanılır. Hemen arkasından fiilimiz yalın halde kullanılır.
Do I speak English? Ben İngilizce konuşabilir miyim? Ya da do you speak English? Sen İngilizce konuşur musun? Ancak bunu o ile kullanacak olursak does he like pizza? O pizza sever mi? Burada does olmasının sebebi he öznesi olmasıdır. Son olarak da Simple Present Tense ile kullanılan zaman zarflarını kısaca inceleyelim. Always her zaman, usually genelde, often sık sık, sometimes bazen, never asla, every day, every month, every week her zaman, her hafta, her gün gibi ve bunu daha da çeşitlendirebiliriz. Her pazartesi, every Monday, every Tuesday, her salı gibi sıklık zarfları ile kullanılır. Eğer video işinize yaradıysa videolarımı takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.